Ama 2024 AYT psikolojik olarak bence net en zor sınavdı. Psikolojik anlamda en zor sınavdı. Bir öğrenci için sınav anı psikolojisi varsa, ki var, bu sınav psikolojisi anlamında bugüne kadarki en zor AYT sınavı yapılmıştır. Geçmiş olsun. 2024 YKS'den 2 gün sonra, özellikle 2 gün sonra, çünkü sınavın hemen arkasından genel cümlelerle, genel bazı kalıp cümlelerle, kulaktan duyma bazı bilgilerle, öğrenciden duyduğumuz bazı bilgilerle çok genel şeyler söylenebilir. Hatta sınavın stresiyle daha da yanlış şeyler bile söylenebilir. Ama detaylı bir analiz yapmak istiyorsan tıpkı şimdi yaptığım gibi bütün TYT matematik, bütün AYT matematik sorularını koyarsın önüne. Tek tek çözersin. Çözmek yetmez. Kazanımlarını yazarsın. Kazanımlarını yazmak da yetmez. Geçmiş yıllardaki sorulara bakar. Geçmiş yıllardaki kazanımlarla karşılaştırır. Ardından detaylı analiz yaparsın. Hem şimdiki sınav tayfaya, 2024 tayfaya bu analizi sunar. Hem de gelecek nesle 2025 tayfaya da ha bak bu sınav böyle yaptı, ÖSYM bunu planlamış yorumunu yapabilesin. Şimdi onu yapacağız. O detaylı analizi anlatacağım sana. Bu detaylı analizde 2024 TYT matematik soruları ve AYT soruları, ki özellikle o bombanın patladığı AYT kısmını konuşacağız. Ama bu video ne kadar sürer? Hiç bilmiyorum. Doğaçlama çekiyorum. En sonunda söyleyeceğim cümleyi dayanamayacağım, en başta söyleyeceğim. ÖSYM. İyi kötü hepimiz bunun açılımını biliyoruz. Seçme, yerleştirme. Doğru mudur? Seçeceğiz, yerleştireceğiz. Çünkü sınava 3 milyon küsur aday giriyor. Üniversite kontenjanı belli. Bizim bunları seçmemiz, seçerken de sıralamamız lazım ki seçebilelim, değil mi? Sıralamamız lazım. Neyle yapacağız bunu? Sınavla. Peki sınavlar neye göre yapılır? Bilimsel bazı gerçeklere göre, ki bunun en temelinde biz öğretmenlik okuyan tüm öğretmen arkadaşlarım da biliyorlar ki üniversitelerde verilen bir eğitim var. Adı da şu: ölçme değerlendirme. Sınavlar hazırlanırken önce bizim amacımız ne derler? Amaç belirlenir, sıralayacağız. Peki konularımız neler derler? Konularımız bunlar. Bu konulara uygun sorular hazırlandı mı? Konu içeriğine uygun mu sınavımız? Hazırlanan soruların zorluk düzeyi doğru mu? Yani doğru mudan kastım, acaba bilenle bilmeyeni, ya asıl cümle bu zaten, bilenle bilmeyeni ayırt ediyor mu? Etmiyor be. ÖSYM yapma be. Yapma. Bari sen yapma. Ölçme değerlendirmedeki arkadaşlar demediler mi acaba bu sınav soruları bilenle bilmeyeni ayırt ediyor mu? Sözüm şundan dışarı olabilir. İlk 5000'e, ilk 1000'e girecek öğrenci iyi kötü karaladı soruları, yaptı bir şekilde. Belki her zamanki TYT netinden daha aşağıda gelecek ama yaptı o soruları bir şekilde.
Peki bizim amacımız buradaki sorularda, özellikle matematik üstüne konuşuyorum. Hiç bilmeyenle azıcık matematik bileni de ayırt etmek değil mi amacımız? Azıcık bilenle orta seviye bileni arasındaki seviyeyi, sıralamayı belirlemek değil mi? Orta bilenle biraz daha iyi bileni, ki ya bunlar da öğrenci, bunlar da sıralamaya girecek. Sıralama ilk 5000'den oluşmuyor. 10.000, 100.000, ilk 200.000'le de girilen üniversiteler var. Hayallerini süsleyen gençler var. Şu an belki de onlardan biri desin. Bunları da bizim ayırt etmemiz lazım. Peki bu sınav ilk 5000'den sonrasını ayırt edebiliyor mu? Onu düşünmek lazım. Başlayalım. TYT matematikten başlayalım önce. TYT matematikle ilk gireceğim cümle şu. Tamam, analizini yapacağız, tek tek soruları konuşacağım ama. Abi soruları koydum önüme. Temel matematik testi. Yani ÖSYM'nin yayınladığı kitapçıkta bütün soruları birinci sorudan başlamak kaydıyla tek tek noktasına virgülüne bakmadan böyle şuursuzca sadece okudum.
Temel matematik testi 1 bölü 3, 1 bölü 6, 6 bölü 8, 8 bölü 12, 9 bölü 36 rasyonel sayıları kullanılarak aynı grupta bulunan sayıların toplamı 1'e eşit olacak şekilde ikişer elemanlı iki grup oluşturuluyor.
Anlamaya falan çalışmadım. Önce bunu yaptım.
Buna göre bu sayılardan hangisi oluşturulan gruplarda yer almaz?
Seçenekleri bile okudum. A, B, C, D, E dedim yalnız.
A, B, C, D, E İkinci soru.
Seçeneklerdeki sayıları okumadım. Zaman kaybı olmasın diye.
Harcamaların Mayıs kategorilerine göre harcamaları.
Şekillerdeki şekillere bakıp odaklanıp zaman kaybetmedim.
Sena Mayıs ayına ait harcamalarının kategorilere göre dağılımlarını bankadaki cismin hacmi kaç santimetre?
Sadece üstündeki yazıları okudum. Kaç dakika tuttu biliyor musun? Sadece okudum.
A, B, C, D, E.
Anlamadım bile. 18 dakika 03 saniye. Yani düşün, anlamaya çalışacağım, yorumlamaya çalışacağım. Amacımız bu ya bu sorularda. Yorumlama yeteneğimizi de kontrol ediyor. Yorumlamaya çalışacağım. Üstüne anlamadığım yeri ikinci kez okuyacağım. Minimum 25 dakikası gider insan. 25 dakikasını sadece okumaya, işlem yapmaya da ayıracaksan minimum bir saatin üstüne vakit ayırmamız lazım bizim matematiğe. Sınav süresine uygun mu? Bence değil. Hadi bakalım okuduk. Çok hızlı okuyoruz. Okuduğumuzu da çok hızlı anlıyoruz. İşleme de zaman kalması lazım. 18.03'te okuduğumu varsayıyorum. Hiç sadece okudum yalnız ben oraya. Bir daha üstünü altını çize çize söylüyorum. Okudum ama yorumladım. İşlem yapacağım. Hadi işlemleri de çok hızlı yapacağım ama abi öyle sorular vardı ki kazanım kazanım üstüne, soru soru üstüne işlem yoğunluğu olan sorulardı. 2024 TYT matematik soruları. Geçmiş yıllarla karşılaştırıldığında konu bazında sürpriz bir konu yok. Her şey müfredatta var. Benzer soru dağılımlarına sahip mi? Sahip. Önce eğri oturalım, doğru konuşalım. 12 problem geldi mi arkadaş? Geldi. PKO'dan soru geldi mi? Geldi. Olasılıktan soru geldi mi? Geldi. Rasyonel sayı, ondalık sayı, üslü, köklü, temel kavram, çift, mutlak, rasyonel söylemiştik. İki defa geldi o. Kümelerden soru geldi. Mantıktan, fonksiyondan, basamak kavramından, bölünebilmeden, veriden soru geldi mi? Geldi. Bekliyor muyduk? Bekliyorduk. Ne eksik? Ya onca konu dururken örneğin polinomlar, ki polinomlar MS 2024'te gelmişti. Gelme ihtimali de olan bir soruydu. Yok. Farklı konulardan, farklı kazanımlara sahip konulardan soru gelebilir miydi? Gelirdi. Kalkıp 10. soru kümeler, 11. soru efendime söyleyeyim mantık ama içerisinde küme geçen mantık, bu kazanım iki defa sorulmayabilirdi.
Yani sorular kazanımlara uygun bir şekilde tam olarak dağıtılabilirdi. Asıl mevzuya gelelim. Birinci sorudan başladım bir öğrenci olarak. Çözeceğim. Evet, çok rahat bir şekilde çözülebiliyor. Rasyonel sayı sorusu. Alışabildiğimiz soru tiplerinden biri. Yani yapılabilir soru. İkinci soru. Ondalıklı sayı sorusu. Geçmiş yıllardaki sorulara bakıp o refleksleri kazanmış bir öğrenci olarak sen bu soruya geldiğinde önce bir afalladın. Çünkü bu sorunun içerisinde iki tane kazanım var. Biri ondalıklı sayı, diğeri yüzdelik. Ki yüzdelik de zorlanılan bir nokta. Yani iyi bir öğrenciyle orta bir öğrenci ayırt edeceğiz ama iki kazanımı sorularak bir anda orta öğrenciyi eledik herhalde. Ya da çok kötü bir öğrenciyle, matematiği sıfır olan bir öğrenciyle matematiği azıcık olan bir öğrenci yine çözemedi zaten bu soruyu. Ayırt edemedik onu. Nasıl ayırt edeceğiz? Üçüncü soruya geçelim diyorsun. Ya tamam, bu soru tek soru, tek kazanım. Üslü sayı sorusu. Geçmiş yıllardaki soru reflekslerine bakıyorum yine. Geliyorum bu soruyu okumaya başlıyorum. Diyor ki bıdı bıdı adım tamamlandıktan sonra toplam mandal sayısı bıdı bıdı adımdakinden kaç tane fazladır? Yapma be. En azından bu soruyu bıdı bıdı 10. adımda kaç tane mandal vardır de bitir. İkinci bir işleme gerek kalmasın artık. Çünkü bu soru senin sadece bu kazanımı alıp almadığına bakıyor. Kelime oyunuyla, işlem amballığıyla uğraştırmak mıdır bu temel matematik testinin amacı? O mudur? Dördüncü soru. Evet, yapılabilir. Hak yiğidi öldür, hakkını ver abi. Beşinci soru bence sınavın özeti, bence bu videonun da özeti olmalı. Abi ne derseniz deyin. Burada ben sana kızıyorum. Beşinci soruya zor diyen arkadaşıma kızıyorum. Evet tamam, yeri geldiğinde giydireceğiz. Ama yeri geldiğinde oturup şapkamızı önümüze koyup düşüneceğiz. Beşinci soru tek bir cümle. Hangisi rasyonel olmayan bir gerçel sayıdır? Bitti, soru bu. Hani o içerisinde tanım olmayan kitaplarla çalışan, ezber yapan, sadece soru çözen tayfayadır lafım. Mustafa Yağcı hocamın da dediği gibi matematik mi öğrenmek istiyorsun? Önce tanıma bakacaksın. Tanım, kavram, ispat. Biz de onun öğrencisiyiz ya. Öyle öğrenmişiz. Tanımıyla, kavramıyla bakacaksın işe. Hep söyledim, dillendirdim bunu. Abi soru sadece tanım bilmeni istiyor. Gerçel sayıyı bileceksin. Gerçel sayının hangi iki kümenin birleşiminden oluştuğunu bileceksin. Rasyonel sayıları ayıklayacaksın, bulacaksın cevabı. Ya da orada ne var? Karmaşık sayıyı ayıklayacaksın. Bitti. Yani bu soru yapılabilir bir soru. Zor deme buna. Ama sonrasında gelen 6. soru zor değil belki ama yine iki farklı kazanım. Bir mutlak değer istiyor. İki temel kavram sorusu. Üçüncüsü deneme yanılma sorusu. Zaman yedi, zaman torpiledi.
7. soru. Çift tek sorusu. Yapılabilir mi? Yapılabilir. 8. soru ne dersen de abi. Mutlak değerde bu soru gelecek dedik, geldi. Defalarca da benzerini çözdük. Geldi. ÖSYM bunu her yıl yaptı, yine yaptı. 9. soru yine bir rasyonel sayı sorusu ki bence sınavın gerçekten kolay denebilecek bir sorusuydu. Bölme bileceksin, onu rasyonel şekilde ifade edebileceksin. Bitti soru. Gerçekten bitti. 10. soru küme sorusu kolay değil. Deneme yanılma sorusu. Mantık sorusu deneme yanılma sorusu. Zaman sorusu zaman törpülüyor. Fonksiyonu hep grafik sordun. Sor sor ama bir tık daha kolayını sor. Ya da hani hep bir cümle vardı, ÖSYM MEB'e benzer soracak MEB soruları. Bana bunun MEB'teki örneğini bir gösterir misiniz? Bu sorunun MEB'teki örneğini ben bulamadım. Yok. Hani herkes eşit şartlarda sınava girecekti? 12. soru basamak kavramı güzel soru, güzel yapılabilir. 14. soru çok kolay soru. Saniyesinde çözersin belki. Ama görebilirsen. Çünkü yine de bir deney yanıl sorusu bu. Biraz uğraştırıcı. 15. soru işlem yapıyorum doya doya. 16. soru veri sorusu yapılabilir. Daha önceki yıllarda da benzeri geldi, onu söyleyeyim. 17 bol bol işlemde bir ters, birer arttır birer azalt. Ya orada bitirse miydik? Soruyu acaba bir tık daha az işlemli hale getiremez miydik? 18 denklem kurma sorusu problemde yapılabilir. 19 yapılır ama yine biraz işlem uzun. 20'yi geçtim. 21 ben o tabloda 5 dakika harcadım. Kim ne derse desin. Bu sınava girip bir öğretmen olarak ya da evinde elinde kahvesini alıp bu soruları çözüp abi bu sorular fena değil diyorsa ya başka bir sınavı okuyordur ya da şov yapıyor abi. Çok net. Ben bu sınava girip de terlemeyen matematik öğretmeni 1-1,5 saatini vermeyen matematik öğretmeni olmaz diyorum çok net bir şekilde. Söylediğimin de arkasındayım. Ya şov yapıyordur ya da başka bir gözle bakıyordur sorulara. Bu kadar net. Sonrasında devam ettiğimde mesela 23. soru beklediğimiz bir soru. Adamlar bunu çok yaptı. Dairesel grafikle sütun grafiğini birleştirdi, birleştirdi, sordu. O yıllarda da yine uğraştırıyordu. Bu yılda da yine uğraştırdı. Ama 22. kütle endeksi sorusu vücut. Yine bol işlemli soru abi. Çok işlem yapıyoruz. 26. soru dene yanıl sorusu. Yapma bu kadar. Çok deniyorum, yanılıyorum. Yani orada dene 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 zaman törpülüyor bu soru. 27. soru problem dersin. İçin içerisine OKEK, OBEP, denklem kurma yine uğraştırıcı. Zor değil tek başına ele aldığında. Hani tek soru çözümleri yapıyoruz ya mesela. Ya da mini denemelerde çözdüğümüz sorular. Daha zorları bile çözüldü ama. 28. soru yine olabilir. Yine deniyorum bol bol. Niye bu kadar deniyoruz biz? Niye bu kadar zaman kaybediyoruz sorularda? 30. soru yine bir olasılık sorusu beklediğimiz. Geometri yine fena değildi TYT için. Dur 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 dur. Söylemeden geçiyorduk, unutuyorduk az kalsın. Bu soruların geçmiş yıllarla karşılaştırmasını yaptığımızda hocam hangi yıla daha çok benziyordu, bunu söyler misin dersen. Arkadaş çok net bir şey söyleyeyim. Senin beklediğin cümle belki bu. Hani 2021 ile karşılaştır hocam, ne diyeceksin? Çok net. 2021 TYT sınavından daha kolay bir sınavdı. Geçmiş yılların harmanı bir sınavdı. Ama biraz yenilenmeye giden bir sınavdı ki bunun ayak sesi geçen sene biraz verilmişti. Şekil sayısı azaltılmış. Yerine daha çok tanım, kavram bilen öğrenciler seçilmek istenmiş. Ama yanlış olan şey bu sınavda bence, benim görüşümce fazla işlemsel sorular yapılmış. Yani o soru daha bir işlemde çıkabilecek hamledeyken üstüne cümle eklenmiş, kelime oyunu yapılmış, uzatılmış soru. Buna gerek bence yokmuş. Ama genel anlamda beklenti zorluğunda bir sınav. Ne çok kolay ne çok zor bir TYT, kim ne derse desin. Bu da benim kendi yorumumdur. Ama gel gelelim AYT'ye. Şimdi biraz AYT konuşalım. AYT kısmında o TYT'de söylediğimle başlayacağım. Kim ne derse desin, hangi öğretmen olursa olsun girsin bu sınava. Ve bu sınav psikolojisi öyle bir şey ki sadece matematik çözecek o matematik öğretmeni ya da elinde kahvesiyle evinde sadece böyle rahat rahat düşüne düşüne sindire sindire çözecek. Vallahi de terler, billahi de terler. Ben terledim bu soruları çözerken. Öğrenci olarak seni düşünemedim bile sınav anında. Çünkü tamam sorular zor mu? Zor. Ama olay şu. Biz AYT matematik deyince geçmiş yıllara şöyle dönüp baktığımızda ÖSYM bu değil mi? Geçmiş yıldaki sorulara bakmak lazım. İlk 10 soruya TYT ile AYT'nin ortak olduğu sorulara ve de içerisinde eşitsizlikte, efendime söyleyeyim fonksiyon uygulamalarının girdiği soru kısımlarına baktığımızda ilk aklına gelen nedir? Dersin ki hocam bu sorular genelde yapılabilir. Netleri buradan toplayacağımız sorular, öyle değil mi? Hani bilmeyenle bileni ayırt etmekte amacımız. Az bilenle çok bileni ayırt etmekti. Az bileni sen hiç soru çözdürmedin ki. Üçüncü soru. Faktöriyel sorusu. Ya ben sana faktöriyelden soru gelecek desem, geçmiş yıldaki soruların hepsini çözdürsem, ilk kuracağın cümle şu değil midir? Abi sınavda çıkarsa ben faktöriyel yaparım, belli oldu, ÖSYM'nin formatı belli, refleksi belli, hepsini hallederim. Faktöriyel benim artı bir netim cebimde. Hani o artı bir net? Vereydik onu. Sen daha başlıyorsun. Hadi birinci soru tamam. 2'de, 3'te, hadi 4'te tamam belki diyorsun ama yani öğrenci gözünden bakıyorum. Kesin cebimde dediğin net sorusunda faktöriyel sorusunu bölünebilmeyle birleştirmişsin. Görebilen varsa ki daha kısa bir çözüm var aslında onun. Polinom sorusu la bu. Polinomdu, faktöriyelde bölmeydi. Bunu mu düşüneceğiz? Bu mudur mevzu? Buna göre mi hazırlanacağız artık sınavlara acaba? Yani net toplayacağımız kısım nerede? Geldim diğer sorulara. Beşinci soru.
Mümkün değil bir öğrenci. Üçüncü soruda faktöriyel cebimde dedi, başladı soruyu çözmeye, çözemiyor. Ama hırs yaptı çünkü benim netim ulan ben zaten. Üçüncü soru böyleyse benim aklıma geliyor. Ulan 20. soru nasıl acaba? Yemin ediyorum benim aklıma geliyor. Senin aklına gelmedi mi sınav anında? Beşinci soruya geldin. Hadi üçü bir şekilde geçtin. Dur çözeriz dedim faktöriyeli. Eşitsizlik ve mutlak değer sorusu. Abi ne yaptınız siz? Bu çocuk 5. soruyu çözerken aklına şu geldi. Lan eşitsizlik faktöriyel böyleyse türevi, integrali yemin ediyorum düşünemiyorum ben. Sınav nasıl başlar AYT sınavı? Geçmiş yıllara da baktığımızda sinirlenmeyeceğim diyoruz ama hararetleniyor işte. Kolaydan başlar, zorlaşarak devam eder. Çünkü bilenle bilmeyeni ayırt ediyoruz. Hiç bilmeyenle az bileni, az bilenle... Yani bu bilenle bilmeyen, hiç bilmeyenle en iyisini ayırt etmek değil amaç. Azıcık bilene de bizim net şansı vermemiz lazım ki. O öğrencinin de yerleşeceği üniversite bölümü var değil mi? Ona da birini yerleştireceğiz. Ona da buradan net vermemiz lazım. Bununla 5. soruyu çözen kaç tane orta düzey öğrenci var Allah aşkına? Çözebilecek olan. Bunu gören öğrenci sınav anında yıkıldı. Yani ben senin gibi düşünmek isterim sadece. Bunu gördüm. Abi ben türev integral sayfasını açmak dahi istemiyorum dedin. Burada bunu <laughs> yapan insan abi türev integralle limitte neler yapmıştır dedin değil mi? Haklısın da. Net toplayacağımız yer logaritma her sene yapılabilir soru. Abi logaritma sorusu neredesin? Logaritma sorusu hemen buldum bak. 13. soru. 13. soruda diyeceksin ki ya bu benim yapabileceğim soru. Logaritmada çığır açmışlar. Ya altın oranla çözen öğrenci bunu 40 saniyede çözer. De altın oran matematik kitabında sadece bir ara köşe olarak geçiyor. Soru olarak vermiyorsun MEB. Ama MEB'in logaritma sorularına benzer bir soru mu bu şimdi? Zor bir soru değil mi bir logaritma sorusu için? Öğrencimizin senin net toplayacağın yerlerde moralman yıkıldık. Bak sınav anında öğrenciyim düşünüyorum. Abi şu an yıkıldım, omuzlarım çöktü çöktü. Net toplayacağım yerleri toparlayamadım. Zaten limit türev integral zordur deyip belki hiç girmedin ya da limit. Lan limitten netimizi toparlarız. Limitten bir tane limitte kural sorusu soracaklar. Bir tane de limit süreklilik. Limit süreklilik çıkmış sorular belli yaparız deyip 18. o süreklilik sorusunda ne yaptınız siz? Bu kadar zor limit süreklilik, yani süreklilikte bu kadar zirveye mi taşımalıydık acaba soruyu? Ki sonrasında gelen yine eğri oturup doğru konuşma vakti. Hep söyledim özellikle türev, integral kolay. Abi kim ne derse desin. Hocam bu türev soruları zordu. Değildi abicim. Bunu da ben kendi yorumum. Kız bana burada. Yerden yere vur. Diğer cümlelerimi de tart ama şimdi söyleyeceklerimi de iyi tart. 19. soru. Türevsiz çözülebiliyor. Ve bu soru içerisinde gerçekten çok benzerleri piyasada var. Biz de çözdük. Sen de çözdün belki de. Ama anlıyorum seni. 19. soruya gelene kadar seni bitirdiler. Vurdun Allah, vur Allah, vur Allah, vur.
Kalmadı ki bir şey geriye. Nasıl çözesin? Haklısın sonuna kadar. Ben kendi konforumdaki elimde kahvem çözerim. Başkası çözer ama sınav öğrencisi bunu çözemez. Ama 2025 tayfa gelecek hemen senden sonra. Koyacağız bak 19. soruyu karşısına, yapacak. Zor demeyecek. Bu muymuş abi, sınavı çok zor diyorlardı. 20. soru daima artandır. Yıllardır sordu. Yine soracak dedik. Daima azalandır, daima artandır. Kural belli. Sordu. Zor mu? Türev sorusu kolaydı bence. Geldim. 21. soru. Ha bir tık işlemsel. Ama yine kolay soru. Yine yapılan soru. Türev alıyorsun. Bitti. Geldim integral sorusuna. Pardon, 22. soru. Maksimum minimum gelecek dedik. Geldi mi geldi. Kusura bakma ama. Türev 4 soru, 4'ü de kolay. Konu dağılımına da böylelikle vurgu yapmış olayım. 4 tane türev, 2 tane limit, 4 tane de integral. 4, 4, 2. Soracak dedim, sordu. Herkes dedi gerçi bunu. Çünkü ÖSYM hep böyle yaptı. Konu dağılımında yine aynısını yaptı. Yine sordu aynısını. İntegrale geçiyor. Birinci sorusu integralin değişken değiştirme. Kolay soru. Vallahi de kolay, billahi de kolay. Yapılır bu soru. Ama oraya kadar sopalarsan öğrenciyi, o soru bile dünyanın en zor sorusu gibi gelir insana. Buna da hak veriyorum. 24. soru alan sorusu. Yıllardır grafiğin altı üstü o alan sorusu geldi gelecek. Geldi işte, al. Denklemi kurdun, çözdün. Geldi yine geldi. Ama vur Allah vur Allah vur son soru olmaz işte. Olmaz, öğrenci yine yapamaz, bilse de yapamaz. Sınav psikolojisi diye bir şey var. 25. soru yine bir alan sorusu. Bir tık zoru buydu bence. İki tane alan integralde enteresan. Üst üste. Yani bu yapılan bir şey değildi kolay kolay. Evet bu farklı mıydı? Farklıydı. Ama 4 integralden yani 4'ü de yapılabilir soruydu. Gel gelelim ardından gelen artı 5 net dediğimiz trigonometri. Sıralama sorusu, artı eksi sorusu her yıl gelir, sıralama olarak geldi. O kolaydı ama bir tane abi. Bir tanesi. Diğerleri gerçekten zor. Trigonometrik denklem sorusu. Yapma ya. Yani karesini al. Ya çok zor ben yani. Bence zorladık burada. Zorlamış burada. Gerçekten bak çözüm önümde. Vallahi bak çözümler önümde. Önümde yaptığım çözümleri, altında çözümler, kendi yaptığım çözümlere bakıyorum. Hırpalamışım soruyu. Hani böyle hakkını ver diyoruz bazen kitabın. Hırpalıyorsun ya, hırpalamışım soruyu. 29 keza biraz daha. 31 şekli görüp yapacaksın. Geometriyi söylemiyorum bile. AYT geometride ne yaptınız siz? Bir, konu dağılımı olmamış. Çember analitiği sorusu ne yaptınız siz? Bunu kaç kişi çözer? Bunu kime çözdüreceğiz biz? Amaç ne? E zaten buradan birkaç soru yapan ilk bine girdi. Hani bilmeyenle bileni ayırt etmekte amacımız.
Bu mudur amaç? Yani çember analitiği sorusu inanılmaz zordu ya. İnanılmaz. Yani geometri kısmı inanılmaz zordu. Peki 2021 AYT matematikte 2024 AYT. Benim aklımdaki soru bu. Eminim seninki de bu. Hocam o mu zor bu mu zor? 24 tayfa kesinlikle diyecek bu zor değil mi? Çok net söylüyorum. Soruları teker teker ele aldığımızda 2021 AYT'deki sorular daha sertti. Ama geometrisi bence kesinlikle 2024 AYT'nin çok daha zor. Ama matematik kısmında 21 AYT daha sertti ama 2021 AYT'de sorular herkesin çözebileceği tipte sorulardan başlayıp bilenle bilmeyeni bir iyi nebze iyi kötü bir şekilde ayırt edip sonra devam ediyordu. Sonra sertleşiyordu. Sonra vuruyordu kafasına dandan. Ama 2024 AYT psikolojik olarak bence net en zor sınavdı. Psikolojik anlamda en zor sınavdı. Bir öğrenci için sınav anı psikolojisi varsa ki var, bu sınav psikolojisi anlamında bugüne kadarki en zor AYT sınavı yapılmıştır. Geçmiş olsun. Soruların zorluğu, bir daha söylüyorum yanlış anlaşılma olmasın diye. Tek tek ele alındığında evet değil. Tek tek ele alsan mesela bu soruları tek tek soru çözümlerinde görsen evet güzel soru. Hatta yeri gelir altına şu yorumu vallahi yazar. Hocam bu soru gelmez. Bu kadar kolayını sormazlar dersin integralde. Dersin değişken değiştirme sorusunda dersin bu cümleyi. Ama sormuş adam. Sormuş da ilk 10 soruda sen patlat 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 logaritmada göm. Sonra limit türev integralden ne bekler öğrenci? Çemberden ne bekler? Konu dağılımı AYT'de olmamış mesela. Bunu da söyleyeyim üstüne. Bak burada soruları özellikle işaretlemişim. Faktöriyel sorusu 3. soru. Çok zor soru. Eşitsizlik sorusu çok zor soru. 6. soru, 8. soru kartezyen küme sorusu dersin. Puan toplayacağız la, net alacağız cebimize. Kartezyen ya, kartezyen değil mi? Buradan net almam. Alamam. Alamam, ben orta düzey bir öğrenci olsam alamam. Logaritma patlatmış. Limit 18. soru patlatmış. Trigo 30. soru uçurmuş. Benim genel anlamda söyleyeceğim analizim bu. Bilmiyorum yani yan tarafa şu an koydum mu ben bu analizleri yaparken tek tek konuların, tek tek soruların dağılımlarını da yaptım. Bilmiyorum edit kısmında yetiştirebildim mi ya da artık sinirle köpükle söyledim geçtim mi? Ama genel anlamda şunu söyleyeyim. Herkes şu cümleyi kurdu. Moral bozma, efendime söyleyeyim şöyle böyle. Abi kusura bakmayın da bunu yaşayan bilir. Sen gel bir de öğrenciye sor bunu. Gel buna, gel bir de sınava giren öğrenciye sor. Çünkü adam ömrünü bağlamış buna. Tamam bağlanmaması gereken bir sınav. Lise hayatını bağlamış bu sınava. Girip sınava hani özellikle bak bir daha söylüyorum. Orta düzey diyebileceğim, ortanın bir tık üstü, ortanın bir tık altı diyebileceğim öğrenci kitlesini bitirdi bu sınav.
Çok iyi öğrenci şunu düşünüyor. Ulan ben derece yapıyordum hep. Dereceye giremeyebilirim cümlesi varken aklında diğer herkesi sildi, attı bu sorun. Attı bu sınav. Çok net attı bu sınav. Peki hocam bundan sonraki süreç nasıl gidecek? Bundan sonraki süreç hani kafaya takma 17 mi 14 Temmuz mu ne açıklanış tarihine kadar desem imkan yok. Mümkün değil yani. Mümkün değil zaten, duramazsın o tarihe kadar, sürekli kafanda kuracaksın ama belki içini rahatlatır diye söylüyorum. Bir nebze olsun. Bu sınavın benzeri 2021 yılında yaşandı. Yani bu sınav sana zor geldi ama görüyorsun ki sadece sana zor gelmemiş. Bu iyi bir şey. Herkese zor gelmiş. Tıpkı 2021 yılında olduğu gibi. Sınavdan çıkan herkes aynı cümleyi kurdu. Bu iyi bir şey. Zor bir sınav dendi. Az netlerle, inanılamayacak netlerle bak YÖK Atlas'ı aç bak tıpa giden öğrenciler oldu. Çünkü ÖSYM nete bakmaz. Bu sınavın özeti ben sınavda nete bakmıyorum dedi ÖSYM. Bana birkaç net yap ama sıralamada yerini bul. İşte bu sınav bir sıralama sınavıydı ve emin ol sana bir sürpriz gelecek. Çok ciddiyim burada. 2021 yılında sınav bitti. Yine öğrencilerimizle konuşuyoruz, görüşüyoruz. Herkes ağlamaklı, bizi de bir hüzün bağladı. Sınav sonucu açıklandı, millet havalara uçuyor. Ben bu netle bu sıralamayı nasıl yaptım diyor. İnşallah sınav açıklandığı gün sınav sonucu işte orada sürprizi yapacaksın. Tek verebileceğim teselli bu. Yoksa bu sınavın bir tesellisi falan olmaz. Ben ne vereyim? Hocam işte bizim moral... Ya ne denebilir ki bunun üstüne? Şimdi ne söyleyeyim ben sana? Ki üstünden 2 gün geçip sakinleştiğim halde ne söyleyebilirim bu sınav üzerine? Sadece sen elinden geleni yaptın ve elinden geleni yapan sen başarısız olmadın. Sınav sonucun ne gelirse gelsin şunu bil ki sen asla başarısız bir öğrenci değilsin. Gerçekten yürekten inanıyorsan ben elimden gelenin her şeyin üstesinden gelmek için bütün varımla, yoğumla, psikolojimle uğraştım diyorsan, şurası rahatsa yapacak zaten hiçbir şey yok. Sonucu bekleyeceğiz artık. Evet, yine sıralamalarla da ilgili bir görüşüm var. Onunla da ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onu da söylemiş olayım. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak. Ne kadar iyi bakabiliyorsan. Hoşça kal.